Sevgili dostlar, bir arkadaşımızdan da şöyle bir paylaşım gelmiş. Hayata veda edince iki canı ortada kaldı. Hepimizin başına gelir. Çok üzücü. İspanyol Cocker 7 yaşında dişi. Alman Kurt ise 12 yaşında dişi. Onları keşke ayırmadan yer bulsak. Ayşe Hanım'ın ruhu huzurda olsa demiş arkadaşımız. Bu güzelliklerin bulunduğu yer İzmir. Bizlerden paylaşım ricasında da bulunmuşlar. Sevgili dostlar, bildiğiniz gibi Ayşe Hanım'ın iki çok sevdiği köpeği varmış. Köpekler Ayşe'nin hastalığının ilk gününden beri onun arzusu üzerine sevdiği bir köpek oteline yerleştirilmiş. Ama artık onlara sahip çıkacak bir hayvansever dostumuz aranıyor. Tekrarlayayım, İspanyol Cocker olan Mina kızımız 7 yaşında. Alman kurdu olan Lupa kızımız ise 12 yaşında. İkisinin de aşıları ve cipleri var. Şimdiden yardımlarımız için teşekkür ediyorlar. Bu güzellikleri sahiplenmek isteyen bir hayvansever dostumuz olur ise irtibat numarası 0553 883 38 89. Sevgili dostlar, bu güzellikleri paylaşma imkanı bulursanız mutluluk duyarım. Aynı zamanda kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşma imkanı olursa minnettar olurum. Hepinize keyifli bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle sizlere iyi günler diliyorum.